bin dokuz yüz kırk beşinci Savaş bitti, Almanya harabeler içinde, umutlar tükenmişti. Buhok, küçük bir kasabaydı. Savaşın karanlığında kaybolan umutların, doğudan gelen çocuklar Buhok'tan geçiyordu. Evlerine dönme hayalleriyle. Umut dolu bekleyiş, kısa sürede bir kabusa dönüştü. Çocuklar kaybolmaya başladı. İlk kayıplar küçük gruplardı, sonra sayıları arttı, iz bırakmadan yok oldular. Yerel halk fısıldadı, ormanda kötü bir varlığın çocukları aldığını söylediler. Polis soruşturması sonuçsuz kaldı, orman taranmasına rağmen iz bulunamadı. Nazi kalıntıları mı kaçırdı çocukları? Yoksa yurt dışına mı kaçtılar gizlice? Bu halkın tarihi karanlıktı. Pagan ritüelleri ve doğaüstü olaylarla doluydu. Orman lanetliydi. Şeytanların yaşadığına inanılıyordu, gizemli bir güç vardı. Türkiye'deki kayıp çocuk vakaları bu halktaki gizemi akla getiriyor, benzerlikler ürkütücü. Bu halkın laneti, savaşın karanlığında kaybolan masumların trajik hikayesi. İşte gender ve gölge kullanıcılar, kayıp profilin gizemi hikayesinin belirtilen format ve kısıtlamalara göre yeniden düzenlenmiş hali. Gizemin izinde, gender ve gölge kullanıcılar, kayıp profilin gizemi. Birinci yeni dünya, yeni kimlikler. Gender, sosyal medya dünyasına yepyeni bir soluk getirdi. Cinsiyetin kısıtlamalarından uzak, özgürce kimlik tanımlayabileceğiniz bir platform. Ama her özgürlük bir gölge taşır mıydı? İkinci, Aether ve Voidwalker'ın tanışması. on dokuz yaşındaki Elif, Gender'da Aether adıyla sanatını paylaşıyordu. Gizemli Voidwalker ile tanışması, hayatını değiştirecek bir yolculuğun başlangıcıydı. Üçüncü gizemli bağlantı, derin sohbetler. Voidwalker, karanlık estetiği ve derin düşünceleriyle Elif'i kendine çekti. Saatlerce felsefi tartışmalar yaptılar ama Voidwalker asla kimliğini açığa çıkarmadı. Dördüncü ani kayıp. Bir sabah, Elif'in profili silinmişti. Aether ortadan kaybolmuştu. Aynı şey Voidwalker için de geçerliydi. Sanki hiç var olmamışlardı gibi. Beşinci gölge kullanıcılar hakkında fısıltılar. Elif, arkadaşlarına ve diğer kullanıcılara sormaya başladı. Bazıları Voidwalker'ın gerçek bir kişi olmadığını, bir gölge kullanıcı olduğunu iddia etti. Altıncı doğrunun peşinde Elif, bu gizemi çözmeye kararlıydı. Gender'ın güvenlik açıklarını araştırmaya, platformun kodlarını incelemeye başladı. Beşinci karanlık sırlar ortaya çıkıyor, araştırmaları onu korkunç bir gerçeğe götürdü. Gender, kullanıcı verilerini izinsiz topluyor, satıyor ve hatta kimlik hırsızlığı yapıyordu. Sekizinci Voidwalker bir direnişçi miydi? Elif, Voidwalker'ın bu karanlık faaliyetleri ortaya çıkarmaya çalışan bir aktivist olabileceğini düşündü. Dokuzuncu itiraflar ve viral paylaşım. Elif bulduğu kanıtları bir blog yazısıyla paylaştı. Yazı kısa sürede viral oldu. Gender büyük bir krizle karşı karşıya kaldı. Onuncu tehditler ve mücadele. Gender yönetimi Elif'i tehdit etti ancak o yılmadı. Gerçeği ortaya çıkarmak için mücadeleye devam etti. on birinci Adalet yerini buldu. Sonunda Gender'ın kurucuları tutuklandı ve platform kapatıldı. Adalet yerini bulmuştu. on ikinci bir aktivist Doğan, Elif, Aether profilini geri alamadı, Voidwalker'ı bir daha görmedi. Ama dijital dünyadaki karanlığa karşı savaşan bir aktivist olarak anılmaya başladı.